Merhaba arkadaşlar. Bursa Nilüfer'den almış olduğumuz on iki adet otomatik, iki adet kitleme sistemi, bir adet yoncalama nakliyecimize teslim ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir gün içinde nakliye bulup gönderiyoruz. Bakın bu daha bu kadar gittiği halde daha elimizde on tane daha otomatik var. Yani biz arkadaşlar sipariş beklemeden direkt gönderiyoruz. Sipariş veren abilerimize e, verdiğimiz günden önce gönder. Bunu mesela salı çarşamba günü göndereceğim demiştim. Bugün bitti. Nakliyesi bulundu. Hemen geldi abimiz. Alıp götürecek birazdan. Nasipse yarın Bursa Nilüfer'de olacak. Abimiz e, bizden sonra başka bir fabrikaya gidip arka tarafına kolili ma- malzeme alacak. Herhangi bir şekilde bizim malzemenin üzerine malzeme falan koymayacak. Gördüğünüz gibi canlı canlı, kanlı kanlı. Durmuş Nakliyet'e, Durmuş Nakliyet'e teşekkür ederiz. Salih Durmuş abimize. Normalde abilerimiz kitleme almayacaktı. Ben kitlemeyi tarif edince akıllarına yattı. Sağım için, iğne için, kırkım için, bakım için, her şey için lazım olacak lazım olacağını söyledim. Onlar da iki tane e, numune olarak istediler. Gönderiyoruz. Geçen hafta da bunlar zaten Bursa'ya üç tane otomatik yemlik almışlardı. Çok memnun kalmışlar. Şimdi de on iki tane daha sipariş verdi. Memo, bunu da hemen üstüne atın. Hemen ayaklarını da atalım unutmadan. Bak üstüne tam koyun, otomatiğin şeyin üstüne koyun böyle. Hadi koçum. Bak eleman bugün geldi. İşbaşı yaptı. Bereket. Ya şu maske takışına bak ya. Allah'ını seversen. O nasıl maske takışı abi? Ağzın yüzüne hep yamulmuş. Ağzın yüzü hep yamulmuş. Baksana şuna. Dön, dönsene bir dön. Abi hiç takma daha iyi ya. Dikkat et Memo, yamultma onu. Memo yavaş koy da yamul, yamulmasın. Yamulması dediğim arkadaşlar şey ayarlıyor bunlar. Şunlar yamulmasın diye şey yap. Görmüş olduğunuz gibi ağırlık merkezi arkada olduğu için hemen direkt arkaya, arkaya devriliyor. Tamam kalsın kalsın öyle. Keşke ayakları koysaydın içine. Tamam bunun için ayak koy Memo. Bursa Nilüfer'e gidecek arkadaşlar bunlar. Abimiz hayırlısı olsun inşallah.